S2000. Çağlar boyunca insanların hayran kaldıkları büyük eserler, asırlar boyu büyük sanatçılara ilham, onlara yaklaşma ve onları geçme, daha iyisini ve daha güzelini yapma arzusu vermiştir. Mezopotamya'da yer alan Babil Krallığı, bugünkü Irak'ın El-Hilla kasabası, çok susuz ve kuru olmasından dolayı, kralın eşi her zaman mutsuz ve çoğu zaman kendi şehrini aramaktaymış. Babil Kralı, eşi Semiramis'in sıla hasreti çekmesine çok üzülür ve bu hasreti gidermek için M. 605 yılında Babil'in asma bahçeleri inşa ettirir. 43 sene Babil Krallığı yapmış olan Nebukadnezar tarafından eşini neşelendirme amacıyla yapılmış eser şu an günümüze bazı nedenler, doğal afet, yangın, işgal vb. İle gelmeyi başaramasa da, günümüzde Fırat Nehri'nin yakınlarında kalıntılarına rastlanmıştır. Babil'in asma bahçeleri dünyanın 7 harikası arasında en çok günümüze gelinmesi istenilen eserlerin başında gelmektedir. Şu an hiçbir teknoloji ile onun aynı şekilde yapımı mümkün olmaz iken gerçekten bir şah eser olarak dünyanın 7 harikasından en çok benimsenen eserdir. Babil'in asma bahçeleri o günün koşullarında insanoğlunun eriştiği zirveyi gösteriyordu. Bu sebeple nesilden nesile aktarılan bir hikaye haline dönüştü ve 7 harikadan biri oldu. Bazı erkeklerin hayatta vazgeçilmezleri vardır. Onu her kullanışınızın sonunda, bir Falcon'un kokpitinden dünya turu yapmışçasına rahatlatan, dışarıdakilerin sürekli sahip olmak için hayran ve imrenen bakışlarına bünyesindeki teknik güç ve birikimle küstahça gülümseyen, çok daha pahalı araçlarla yan yana iken bile seçilen ve elle gösterilen, size vazgeçilmezlik duygusu aşılayan. Bu incelememde, yukarıdaki anlatımlarıma birebir uyacağını düşündüğüm, temiz ve düşük kilometrelisine sahip olabilmek için bir hayli çaba sarf ettiğim, bu çabada beni yalnız bırakmayan Kaan Ergenekon kardeşime büyük teşekkür ederim ve özel bir kullanıcı kitlesi olan, bu kitle belli sosyal ağlarla birbirine bağlı ve sürekli haberdardır. Gerçek anlamda bir fiyat performans roadster'ı olan 2008 model Honda S2000 modelini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki, Honda S2000 dünyada üretilmiş materyaller arasında harika kategorisine dahil edeceğim bir makine. İlk olarak 1995 yılında SSM, Sport Study Model Sportif Model Çalışması adıyla konsept otomobil olarak Tokyo Otomobil Fuarı'nda sergilendi. Tasarımcısı Shigeru Uehara Honda markasının 50. yılını kutlayacak araç olması ve Roadster kategorisinde zirveye oturabilmesi için çok sıkı çalışmıştır. Bu aracı kullanırken adeta yanlışlıkla yola çıkmış bir F1 aracı hissiyatına sahip oluyorsunuz. Bunun ana sebebi tasarımındaki Formula 1 referansı. Honda yıllar boyu Formula 1'de geliştirdiği ve denediği teknolojileri S2000 üzerinde piyasaya sunmuştur. Roadster kategorisinde çıtayı bir hayli yukarılara taşıyan S2000 üretildiği 1999 ve 2009 yılları arasında beklenenden fazla talep görmüştür. Buna karşın 2009 yılında gerek markanın değişen konsept anlayışında ve yeni normlarda, gerekse de piyasadaki rekabet şartları sebebiyle S2000'in üretimi durdurulmuştur. Bu durum karşısında S2000 hayranları her ne kadar üzülmüşse de, piyasadaki araçların değer görmesi ve iyi bakılması anlamlarında araçlara olumlu yansıması olmuştur. Temiz bakılan araçların fiyatı oldukça primlenmiş ve birer klasik olma yolunda ilerlemektedirler. Tasarımdaki Formula 1 esintileri aracın birçok detayında karşımıza çıkıyor. Uzun burun yapısı, 3 kollu küçük çaplı etli direksiyon simidi, kırmızı renkli engine start butonu, dijital göstergeye sahip kadranlar, ince çizgilerden oluşan devir göstergesi, çift çıkışlı egzoz sistemi. S2000'in kalbi, Honda'nın adeta tekniğini konuşturduğu E-Dünya Rekortmeni E ünvanı taşıyan bir motora sahip. Honda tarafından geliştirilen F20C kodlu önde uzunlamasına monte edilmiş 4 silindirli, 1997 cc, 240 HP ve 208 Nm değerlerine sahip motor, elektronik kontrollü çok nokta enjeksiyon, PGMF, Programmed Fuel Injection, üstten çift eksantrikli, 16 supaplı. İki kademeli değişken supap zamanlama ve kontrol sistemi, VTEK, alüminyum alaşımından üretilmiş ve fiberle güçlendirilmiş, FRM, motor bloğu, alüminyum alaşımından üretilmiş silindir kapağı ve elektronik ateşleme sisteminden oluşmaktadır. Litre başına 120 HP güçle üretilen 4 silindirli atmosferik emişli motorlar arasında en yüksek değer halen bu motora aittir. Ferrari 458 İtalya, 4. 5 cc ve 8 silindir ile litre başına 126 HP güç üretmiştir. Maksimum torku olan 208 Nm'yi 7500 devirde veren motor, maksimum gücü olan 240 HP'ye ise 8300 devirde ulaşıyor. 9000 devirde ise devir kesiciye giriyor ve yakıt beslemesi kesiliyor. Otomobil kullanıcılarından çok motosiklet kullanıcıların alışkın olduğu bu yüksek motor devirleri, sürücünün kendisini bir yarış otomobilinde gibi hissetmesini sağlıyor. İkinci, sıfır atmosferik motor ilk etapta sıradan gelebilir, birçok otomobilde kullanılıyor diyebilirsiniz, fakat ayrıntılara girdiğinizde iş değişiyor. Tahmininizin çok dışında bir şeyle karşı karşıya olduğunuzu fark ediyorsunuz. Motorda kullanılan en önemli sistem, Variable Valve Timing and Lift Electronic Control. Kısaca, VTEK, Türkçe'ye, değişken supap zamanlama sistemi ve elektronik lift kontrolü olarak çevirebiliriz. Motorun kalbi olan bu sistem, tüm motor hızlarında en yüksek volümetrik, hacimsel verimi sağlamak için kullanılıyor. 5850 devirden sonra devreye giren VTEK sistemi, supapların daha fazla açık kalmasını sağlayarak, silindirlere daha fazla yakıt, hava karışımı girmesini sağlıyor. Alınan karışımın miktarı ve devir sayısı arttığı için motorun gücü de artıyor. 2 emme ve 2 egzoz supabı için 3 supap iticisi ve kam milinin üzerine bunlara ait profiller bulunuyor. 5850 devire kadar supaplar iki dışa dönük kam profili ile hareket ettiriliyor. Supaplar kısa süreyle ve düşük oranda açılıyor. 5850 devirden sonra supap iticisinde bulunan çıkıntılar, kamı kilitleyip supapların daha uzun süre açık kalmasını sağlıyor.
Yüksek devirlerde yüksek güç alınır fakat yüksek devir, sürtünme kayıpları ve motor parçaları üzerinde yüksek hız nedeniyle daha fazla baskı demektir. Honda bu problemleri detaylar üzerinde uğraşmakla değil, motorda ve yardımcı elemanlarda atıl ağırlığı, dolayısıyla atalet momentlerini ve çalışma sürtünmelerini azaltarak ve Formula 1 yarışlarında kullanılan teknolojileri birleştirerek aşmıştır. Sıkıştırma oranı da 11,11 gibi yüksek bir oran. Böylesine yüksek bir sıkıştırma oranıyla çalışan motordan çok iyi bir yanma ve yanma verimi alınabilir. Fakat sıkıştırma oranı arttıkça motorun vuruntu yapma olasılığı da artar. Bunu önlemek için motor tamamen alüminyum alaşımdan üretilmiş, alüminyum dövme pistonlar kullanılmış, silindirler ise fiber takviyeli metalle desteklenerek ısı transferi artırılmış ve motorun hafif kalması sağlanmıştır. Üretim aşamasında motor ilk başlarda V6 olarak düşünülmüş fakat sıralı 4 silindirde karar kılınmıştır. Sıralı 4 silindirli bir motor, aynı hacimdeki bir V6'dan daha hafiftir. Belirtmekte fayda var ki, motorun üst kapağı kırmızı renkli ve çok şık görünüyor. Ayrıca, otomobile önden baktığınızda, motorun sola doğru 15 derecelik bir eğimle yerleştirildiğini görüyoruz. S2000'in motoru, California Level, Low Emisyon ve Vehicle düşük emisyonlu araç, European Union 2000 ve Alman D3 gibi katı emisyon normlarına uygun üretilmiştir. Motorun düşük devirlerdeki sakinliği ve sıradan sesi özellikle 5850 devirden sonra yerini hırçınlığa bırakıyor. Üst devirlerdeki motor sesi hemen hemen yarış otomobilleriyle aynı diyebilirim. Daha önce sahip olduğum F3 Type R ile kıyasla motor karakteristiklerinin birbirine yakın olduğunu, fakat S2000'in birçok konuda açık ara önde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. 8300 devirde 240 HP güç ve 7500 devirde 208 Nm tork üreten motor, alt devirlerden itibaren gücünü sonuna kadar hissettiriyor. 5850 devire kadar uslu çocuk modundaki motor, bu devirden sonra VTEC açılması ile adeta çıldırıyor diyebilirim. VTEC esnasında sanki aracın içinden bir araç daha çıkıyor ve sizi altınızdan çekip ileri fırlatan bir mancınıktaymışsınız hissiyatına kapılıyorsunuz. 0-100 kms hızlanmasını 6 saniye gibi bir değerde tamamlayan aracın katalog verisi olarak son hızı 241 kms olarak gösterilse de, otoyol denemelerinde rahatlıkla 270'li değerleri görebiliyorsunuz. S2000 motoru performans anlamında tuning uygulamalarında da tatminkar sonuçlar veriyor ve daha yüksek güçte sonuçlar elde etmenize olanak tanıyor. S2000'e uygulanabilecek profesyonel motor modifiyelerini, turbo ve supercharger uygulamaları olarak sıralayabiliriz. S2000'in içine oturup motoru çalıştırdığınızda aklınızdan bazı düşünceler geçmeye başlıyor. Oturuş pozisyonu, kaputu gözünüzün ucuyla görmeniz, koltukların sizi saran yapısı, arkadan itişli ve yüksek güçlü bir otomobil olduğunu size her detayıyla fazlasıyla hissettiriyor. İlk etapta aracı yolda tutmayı beceremeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Ama vitesi 1'e takıp yola çıktığınızda bunlar aklınızdan tamamen siliniyor. Çünkü araç bir sakız gibi yola yapışıyor. Bunda aracın orantılı yapısının, kısaca geometrisinin payı büyük. Ağırlık dağılımının önde ve arkada %50 olması ve ağırlık merkezinin tam ortada konumlandırılması en büyük faktörler. Motor, Düşük devirlerde bile çok yüksek bir güç üretiyor. Gaz pedalı çok hassas. Dokunulduğunda araç birden ileri doğru fırlıyor. 6 ileri vitesli manuel şanzımanın oranları birbirine çok yakın. Debriyaj pedalı normal araçlara göre oldukça sert. Üretilen 240 HP doğrudan arka aksa gönderiliyor. Motor, düşük devirlerde sakin kalırken, 5850'den sonra devir göstergesi takip edilemez bir hal alıyor. 5850 devirde VTK sistemi devreye giriyor. Otomobil sürekli devir kesiciye yakalanıyor ve bunu gök gürültüsüne benzeyen bir sesle yapıyor. İvmelenme hiç bitmiyor. Vites ve devir fark etmiyor, otomobil sürekli hızlanıyor. Bu araçla makasa girip çıkmamak çok zor. Fakat yine de en güzel şey Formula 1 araçlarını andıran vahşi sesi. Herkesin bu sese tahammül edebilmesi zor. Özellikle de performans tipi bir egzoza sahipseniz aracın sesi size ve çevredekilere bir senfoni gibi geliyor. Honda üretimi yakın oranlı 6 ileri manuel şanzıman ve kısa oranlı seçilmiş, son dişliyle motor hacminden beklenmeyen bir performans sunuyor. Motor ve şanzıman uyumu harika diyebilirim. Vites geçişleri biraz kemikli olsa da, çok kısa yollu oluşu sebebiyle sportif kullanımda çok hızlı vites değiştirilebilmesine imkan tanıyor. Gördüğüm kadarıyla aracın en güçlü viteslerinden biri 3. Vites. Bu viteste adeta hiç bitmeyecek bir güç edası ile ivmeleniyorsunuz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu aracın muazzam, üstün bir yol tutuş kabiliyeti var. Fakat bu üstün yol tutuşu ve hakimiyetin kaybolması, spin atmak arasında çok ince bir çizgi var. Tahminime göre Shigeru bu aracı tasarlarken şu fikirle yola çıkmış, bu araç asla şakaya gelmez. Bu noktada tezimi sağlaması niteliğinde şu örneği vermek isterim. Piyasadaki S2000'lerin çoğunun pert oluşunun altında, bu ince çizginin tecrübesizlik ve teknik ekipmanların eksikliği sebebiyle aşılması yatmaktadır. Genellikle büyük kazalar aracı yeni almış kişilerin ilk kullanımlarında bilinçsizce gazlaması ve ince çizgiyi aşması sonucu olmaktadır. İşin sonunda da ne yazık ki günah keçisi olarak yol tutuş kabiliyeti seçilmektedir. Fakat dediğim gibi kesinlikle bu araç muhteşem bir yol tutuşuna sahip. Evet, 240 HP ve arkadan itişli, bu ateşli laponu yolda tutmak kolay değil. Bunu elde edebilmek için almanız gereken önlemler var. Öncelikle biraz yetenek ve beceri. Zamanla araca alışarak kazanılabilir. VSA'lı versiyon, 2006 yılı ikinci yarısından itibaren getirilen araçlar da mevcuttur. İyi bir lastik ve yükseklik ayarlı amortisör seti, coilover. Set, yay ve amortisör ikilisinden oluşur. Sadece yay tek başına sağlıklı olmaz. Bu önlemlerden sonra aracın çok daha rigid ve her daim sizin kontrolünüzde olduğunu göreceksiniz. Aracın lastik ölçüleri önde 215-45-17, arkada 245-40-17 şeklindedir. Dört tekerlekte de çift salıncaklı bağımsız süspansiyon sistemi kullanılıyor. Geniş tabanlı, Dar yanaklı lastiklerin ve sert süspansiyonun verdiği güvenle aracı yoldan çıkarmak pek de kolay değil. Kaygan yüzeylerde arka tekerlekler geniş oldukları ve tork çabuk yükseldiği için patinaja düşebiliyor. Bu gibi durumlarda ve keskin dönüşlerde patinajı önlemek için %25 oranında kilitleme yapabilen torsen limitli slip diferansiyel, LSD, kullanılmış. S2000'lerde 3 tipte jant mevcut. İlk üretim yıllarındaki araçlarda V1, orta yıllarda V2 ve son olarak V3 şeklinde isimlendirilen Enkei marka oldukça şık ve kaliteli çelik alaşımlı jantlar kullanılıyor. Ben bu araca en çok V2 jantlarını yakıştırıyorum, fakat günümüzde V3'ler daha popüler durumda. Lastik markası olarak çok fazla araştırmadan sonra Michelin Pilot Sport serisine karar verdim ve oldukça memnun bir şekilde kullanıyorum. S2000'in boş ağırlığı 1250 kilogram. Aracın karoserinin altında farklı bir şasi teknolojisi kullanılıyor. Alüminyum motor kaputu dışında tamamen galvanize edilmiş çelikten üretilen S2000 için Honda X profilli bir şasi geliştirmiş. X şeklindeki yapı sayesinde otomobilin burulma direncinin yüksek olması sağlanmış. Bunun yanı sıra sürücü ve yolcu arasındaki şaft tüneli kutu şeklinde tasarlanarak burulma direncine destek olması sağlanmış. Marşpiyerlerdeki güçlendirici elemanlar şasi ve şaft tüneli kutusuna da bağlanarak esneme direnci artırılmış. Koltukların altından geçen çelik profil yandan gelen darbelere karoserin dirençli olmasını sağlamış. Kapıyı açar açmaz araçtaki spor ruhu hissedebiliyorsunuz. Alçak yapısı nedeniyle araca inip binmek biraz zahmetli gerçekleşiyor. Uzun vadede birçok araçta gözlemlediğiniz koltuklardaki aşınmalar bu iniş ve binişler sebebiyle oluşuyor. Bu araçları bilinçli kullanan kullanıcı kitlesinin araca iniş binişlerinin dahi bir yöntemi mevcut. Aracın anahtarı bir kumanda ile birlikte geliyor. Kumandadan aracı kilitleyip açma ve bagaj kapağını açma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Anahtarı kontağa takıp çevirdikten sonra sol tarafta bulunan kırmızı Engine Start butonuna basarak çalıştırıyorsunuz. İlk çalıştırma anında aracın komple silkelenerek spor hissini sonuna kadar yaşamanızı sağlayan bir çalışma şekli mevcut. Ses yalıtımı konusunda diğer Roadster araçlardan farklı değil. Bu tip araçlarda bir miktar yol ve rüzgar sesi normal karşılanıyor. Aracın kadranları dijital göstergeli olarak oldukça şık bir tasarıma sahip. Gece veya gündüz herhangi bir okuma güçlüğü bulunmuyor. Kadranın en üst bölümünde bir yarım ay şeklinde sağa doğru uzanan devir göstergesi bulunuyor. Bunun sağında hararet ve yakıt göstergelerine yer verilmiş. Aracın hız göstergesi ise kadranın ortasında yine dijital olarak konumlandırılmış. Onun altındaki göstergede ise dış ortam sıcaklığı, saat, kilometre ve günlük sıfırlanabilen 2 adet trip A, trip B, kilometre sayaçlarına yer verilmiş. Sol taraftaki clock butonları ile saati, sağ taraftaki trip butonu ile de km değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. S2000'de orta konsol yok diyebiliriz. Bunun yerine birçok kontrol butonu kadranların sağ ve sol tarafına konumlandırılmış durumda. Bu da kusursuz bir spor sürüş hissiyatından eksilme olmaması için düşünülmüş bir tasarım.
Konsol diye nitelendireceğimiz alanlar, piyano black kaplamalı ve deformasyona karşı dirençli üretilmişler. Sağ taraf VSA butonu ile başlıyor, daha sonra sırasıyla hava sirkülasyonu, altında klima butonu ve onun altında klima şiddeti butonu bulunuyor. Üfleme şiddeti 7 kademeli ve yanan yeşil ışıklar ile gösteriliyor. Sağ üstte havalandırma konumu ve altında sıcaklığı ayarlayabileceğiniz buton bulunuyor. Bu detaylar basit gibi görünebilir ama her detayı spor bir araç hissiyatı ile tasarlanmış ve sürüş esnasında sanki Formula 1 aracını ayarlıyormuşsunuz hissiyatı uyandırıyor. Sol tarafta ilk belirgin öğe kırmızı renkli etrafı krom kaplamalı araca ilk hareketi verdirdiğiniz engine start butonu. Araç çalışırken basılması halinde bir koruma eklenmemiş ve normal araçlardaki anahtarı çevirme ile aynı tepkiyi alıyorsunuz. Onun üstünde ses sistemini kontrol butonu bulunuyor ve radyo ile caddesi çalar arasında geçiş yapmanıza imkan veriyor. Yine sağında radyo kanalı değişimi, sesi kesme ve sesi yükseltip alçaltma butonu bulunuyor. Bu kontrol üniteleri sayesinde sürüş esnasında parmaklarınızın ucu ile ses sistemini kolaylıkla kontrol edebiliyorsunuz. Daha iç kısımda arka sis lambası butonuna yer verilmiş. 2008 model S2000'de 39100S2A A90 kodlu Klein marka müzik sistemine yer verilmiş. Önceki yıllarda yine Klein markalı, daha düşük modelli ünitelere yer verilmiş. Ana ünite caddesi ve radyo çalarlı. Koltuk kafalıklarındakileri de sayarsak toplam 6 hoparlörle desteklenen araçta oldukça kaliteli bir müzik sesi alabiliyorsunuz. Ses sisteminin maalesef ki MP3 çalma ve USB çıkışı özelliği bulunmuyor. Vites kolunun ön kısmındaki S2000 logolu kapak radyör teybi gizleyip aracın içine güzel bir ambiyans katıyor. Klima ünitesi alışılagelmişlerden farklı bir tasarıma sahip. T şeklindeki bir buton ile üfleme şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Aracın hacminden de kaynaklı olarak kışın ısıtma, yazın ise soğutma faaliyeti klima tarafından çok başarılı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Araçta günümüz araçlarındaki gibi birçok otomatik sensör bulunmuyor. Örneğin silecekler ve farlar sensörlü değil, hoş aracı aldığım kişi silecekleri sökük kullanıyordu. Elektronik sistemlere mümkün olduğunca az yer verilmeye çalışılmış. Konsol ve diğer alanlarda kullanılan butonlar, genel olarak zarif ve sportif olarak tasarlanmış. Üretiminin üzerinden geçen bunca yıla rağmen, konsoldaki buton ve tuşlarda herhangi bir aşınmanın olmayışı yine kullanılan kaliteli malzemenin bir sonucu. Aracın kapı ve cam açma, kapama, kapı kilitleme ve elektrikli ayna işlevleri sürücü kapısındaki alanda bir araya getirilmiş. Kullanılan butonlar oldukça kaliteli seçilmiş ve herhangi bir aşınma söz konusu değil. Bagaj açma butonu alışagelmişin dışında, arka orta konsolun içine konumlandırılmış. Benzin depo kapağı açma butonu ise, sürücünün sol tarafındaki alana yerleştirilmiş. Malum bu bir market alışveriş aracı olmadığından araçta, saklama gözleri oldukça az fakat yeterli seviyede. Orada konsolda sürgülü kapaklı bir hazne ile, arka konsolda 3 adet saklama gözü bulunuyor. Arka kısımdaki gözlere rahatlıkla gözlük ve el çantası gibi eşyalarınızı yerleştirebiliyorsunuz. Araçta torpido olmadığını da belirtmeliyim.
Aracı çalıştırdığınızda, devir ve konsoldaki diğer kadranlar, Honda R-Dinamizm felsefesine uygun olarak sağdan sola pozisyonda aşağı iniyorlar. Kadran göstergeleri her daim, gece gündüz, turuncu sarı ile aydınlatılıyorlar. Farlar açıldığında kadran aydınlatmaları gece sürüşlerinde gözünüzü almaması için bir miktar kısılıyorlar. Araçta mercekli Venom farlara yer verilmiş. Farların gece aydınlatma performansı oldukça yüksek. S2000'de küçük çaplı, 3 kollu spor bir direksiyona yer verilmiş. Direksiyonun karakterine uygun boğum kısımları, ele iyi oturan kaslı bir yapıda tasarlanmış. Kullanılan deri kaliteli ve aşınmalara karşı dayanıklı. Daha önce ensiyen kullanılmaya başlanan elektrik motorlu hidrolik direksiyon, S2000'e geliştirilerek aktarılmış. Değişken dişli oranlı, VGR, direksiyon sistemi geleneksel hidrolik direksiyonlar gibi motordan sürekli güç çalmadığı gibi elektrik motoru sadece direksiyon çevrilmeye başladığında devreye giriyor. Bir hız sensörü sayesinde direksiyon sertlik ayarı da elektronik olarak yapılıyor. Yüksek hızlarda direksiyonun sertleştiğine şahit oluyorsunuz. Maalesef ki direksiyonun yükseklik ayarı bulunmuyor. S2000'in deri koltukları, kabinde en çok göze çarpan ve kalite hissini sonuna kadar sunan başlıca özellikleri arasında gösterilebilir. Koltuklar vücudu yüksek yanal destekleri sayesinde iyice saran konforlu ve sportif bir yapıda tasarlanmış. Kafalıklarda koltuklarla bir bütün halinde dizayn edilmiş. Kullanılan deride hava gözeneklerini tahliye eden delikler olması sebebiyle terletme sorunu yaşanmıyor. Koltuklar uzun yolculuklarda dahi oldukça rahat ve yormayan bir yapıda. Yine kapı içlerinde kullanılan deri döşemelerde oldukça dekoratif, kaliteli ve aşınmaya karşı dirençli tasarlanmış. Aracın üstünü açabilmek için el freninin çekili olması gerekiyor. Üst kısımdaki mandalları kilidinden kurtardıktan sonra vites kolunun arkasındaki ROF butonunu arkaya doğru çekili tutuyorsunuz. Bu esnada önce camlar iniyor, ardından takribi 6 saniye içinde tente katlanarak arka kısma yerleşmiş ve kendini gizlemiş oluyor. Üstünü tekrar kapatmak için de yine el freni çekiliyken ROF butonunu öne doğru basılı tutuyoruz. Tente yerine yerleştikten sonra kilit mandallarını yerine takmamız yeterli oluyor. Otomobilin üstü açıldığında görüş sorunu yaşanmıyor, ancak tente kapalıyken arka görüş bir miktar daralıyor. Özellikle C sütununu oluşturan arka üçgen bölümlerde pencere olmaması arka çapraz görüşü bir miktar kısıtlıyor. Aracım her ne kadar yağmur görmemiş olsa da, yıkamalarda gördüğüm kadarıyla tazikli suya dahi dayanıklı. Tente ve mekanizmasının toplam ağırlığı 6 kilogram. Aracın üstü açıkken kabindeki türbülansı en aza indirmek için takla çemberlerinin arasına yerleştirilen camdan küçük bir parça bulunuyor. X şeklindeki yapı sayesinde otomobilin burulma direncinin yüksek olması sağlanmış. Bunun yanı sıra sürücü ve yolcu arasındaki şaft tüneli kutu şeklinde tasarlanarak burulma direncine destek olması sağlanmış. Marşpiyelerdeki güçlendirici elemanlar, şasi ve şaft tüneli kutusuna da bağlanarak esneme direnci artırılmış. Koltukların altından geçen bir profil yandan gelen darbelere karoserin dirençli olmasını sağlıyor.
X şeklindeki şasinin bir diğer özelliği de ön ve arkadan gelen darbelerin şiddetini tabana yayarak kabinin en az zararı görmesine yardımcı olmak. Ön cam direklerinin güçlendirilmesi dışında taklalı kazalarda sürücü ve yolcunun korunması için X profilli şasiye geçme kaynakla bağlanan 2 adet takla barı kullanılmış. Bu barlar koltuk kafalıklarının hemen arkasında ve daha yükseğe konumlandırılmış. Aracın bagajı 143 litre. Yani bir valizinizi rahatlıkla alabilecek kapasitede. Bagaj içinde sağ kısmı gizlenmiş ince bir stepne de bulunuyor. Aracın rüzgar sürtünme katsayısı 0,33 CW ve bu düşük oran doğrudan aracın performans ve yakıt tüketimine olumlu katkı sağlıyor. Fabrika çıkış bilgilerinde ortalama yakıt tüketimi şehir içi 13 LT, şehir dışı 7 LT ve ortalama 9, 9 LT olarak belirtiliyor. Açıkçası ben bu aracın az yakacağını daha önceki Type R tecrübemden biliyordum, fakat bu kadar da düşük olacağını tahmin etmiyordum. Abartıyor gibi görünebilirim, fakat bu araçla gazlamadığınız vakit araç adeta cimri bir ekonomi aracı gibi davranıyor. Fakat gazlarsanız fabrikanın dediği 10-13 LT arası tüketimi görebiliyorsunuz. Yakıt konusunda özetle, VTK açılmadığı sürece bu araç oldukça ekonomik, açıldığı zaman da akranlarına oranla yine oldukça ekonomik diyebilirim. Aracın yakıt deposu 50 LT'den oluşuyor ve şehir içinde kullanım tarzınıza bağlı olarak ortalama bir depo ile 400-500 km arasında yapabiliyorsunuz. Tahminlerime göre uzun yolda bir depo ile 630 km biraz aşılabilir gibi görünüyor. Tabi şunu da eklemeliyim. Benim aracım standart modifiyesiz bir araç. Ben motor ve egzoz sistemi anlamında standart bir araçla ölçtüğüm değerleri paylaşıyorum. Doğal olarak diğerlerinde bir miktar daha fazla olacaktır. Araç, 2002 yılında yapılan EuroNCAP çarpışma testlerinde 4 yıldız almayı başarmıştır. Daha önceki incelemelerimde 2000'li yıllarda 4 veya 5 yıldız almanın zorluğundan bahsetmiştim. Aracı dışarıdan dahi incelediğinizde güven veren bir yapısının olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. S2000'in fren sisteminde önde ve arkada hava kanallı diskler kullanılmış. Benim aracımda ekstra olarak EBC'nin disk ve balataları bulunuyor. ABS ve elektronik fren basıncı dağıtıcısı, EBD ile donatılan fren sistemi, biraz sert pedala rağmen kolay dozlanıyor. İyi bir lastikle 100 km 0 frenaj testinde aracın 37 metre gibi bir mesafede güvenle durduğuna şahit oluyorsunuz. X profilli şasi ve koltukların altından geçen profiller, yan darbelerde yolcu kabinini iyi bir şekilde koruyor. S2000 EuroNCAP'ın darbe testlerinde de oldukça iyi sonuçlar almış. 55 kms hızda tam önden darbe testini ve 64 kms hızda ön yandan bariyer darbe testlerini başarıyla geçmiş. Şasi dışındaki güvenlik elemanları sürücü ve yolcu hava yastıkları, EBD ile desteklenmiş ABS fren sistemi ve SA, çekiş kontrolü ile araç denge asist sistemi ve torsen limitli slip diferansiyel, LSD, ekipmanlarından oluşuyor.
S2000, biliyorum ki birçok kişinin hayalini süsleyen bir spor otomobil. Bunu, onu kullanırken dışarıdan aldığınız tepkilerden de çok iyi gözlemleyebiliyorsunuz. Ben her araçla çıkışımda en az 2 ya da 3 kez durduruluyor ve araca övgü dolu sözler duyuyorum. Resim ve video çekmek isteyenler, özellikle çocukların aracı el işaretiyle büyüklerine göstermeleri, diğer araçların yarışma istekleri bu aracın popülaritesinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Gördüğüm kadarıyla yeni nesil ve çok daha pahalı bir araçla dahi yan yana dururken, dışarıdan daha albenili duran ve ilgi çeken araç her daim S2000 oluyor. O işler bizden geçti ama meraklıları için şu iki kelimeyi yan yana getirdiğimde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. Bu araç tam bir cıvır mıknatısı. İçinde spor ruh olsun veya olmasın, bu aracı tecrübe edenler S2000'in sürüş özelliklerini ve iç mekandaki enstrümanların kaliteli işçilikle ve harikulade bir motor ile yorumlanmasının ortaya çıkardığı sürüş sonucu gördüklerinde bana hak vereceklerdir. S2000 güç, yol tutuş, keyif, eğlence, güvenlik, tasarım ve albeni konularında her daim süper sportların sağladıklarını çok daha ekonomik imkanlar ile size sunarken, yakıt ekonomisiyle de bunu destekliyor. Tüm bu analizler sonucunda ben S2000'i fiyat, performans kategorisine rahatlıkla oturtabiliyorum. Dışarıdan bakıldığında oldukça büyük olan dış ölçülerine rağmen, iç mekan bir Brioni takım elbisesi gibi vücudunuzu tam sararak size safkan bir araç kullanımı zevkini sonuna kadar yaşatıyor. Piyasada genellikle bilinçli kullanıcılar tercih ettiği için, periyodik bakımları düzenli yapılmış S2000 bulmanız mümkün. Farkındalığı artan piyasa kullanıcıların da etkisiyle S2000'in popülaritesi her geçen gün artmaya devam etmektedir. İyi sürüşler.